Merhaba. En büyük sorunumuz nedir? Elbette ki ekonomi. Peki bizi yönetenler ve muhalefet neyle uğraşıyor? Muhtemelen gündemi takip ediyorsunuzdur. Bizim esas problemimizle ilgilenmiyorlar. Ne muhalefet ne de iktidar. Onlar kendi kendi teknelerini yürütmeye, kendi tekerlerini çevirmeye devam ediyorlar. Vatandaşa yine gidişata paralel bir soru yönelteceğim. Ne kadar umursuyor bizi yönetenler ya da yönetemeyenler muhalefet? Bunu soracağım. Sorayım mı abicim sana? Gidişatı soruyorum.
Yorgunum, sağ olasın.
Vallahi nasıl gidişat?
Hiç iyi değil.
İyi. Ya çok basit bir soru soracağım şu. Şimdi bir iktidar var bir de muhalefet var. Ne kadar bizi umursuyorlar?
Hiçbiri de bizi umursamıyor, kendilerini umursuyorlar.
Muhalefet de dahil mi?
Evet.
Ne olacak peki ya?
Biz alıştık yıllardır.
Alıştık mı? <laughs> Aha.
70 yaşındayım. Alıştık. Bekle, bekle, bekle. Başka bir şey yok.
Ya alışmak iyi değil ama ya. He?
Sürünmeye alıştık. Sürünmeye alıştık. Neye alıştık?
Sürünmeye alıştık ya. Ha, mutfak ne alemde ablacığım? Sen mutfağa yanıyor.
Yanıyor, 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 yanıyor.
Alıştık diyor arkadaşlar, en kötü şey de alıştık alıştık. Anımsatmayı unuttum ben. Anımsatayım hemen yeri gelmişken. Bu videoların finansörü ve sponsoru sizlersiniz. Eğer beğenirseniz zahmet olmazsa paşa gönlünüz bilir, prenses gönlünüz bilir. Beğenirseniz, paylaşırsanız, bir de altına yorum yazarsanız zahmet olmazsa seviniriz. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim.
Hı?
Siz nasılsınız?
Şimdi gidişatı soruyorum normalde ekonomiyle ilgili.
Ha.
Fakat buna paralel sormak istediğim bir şey var. Bu bizi yönetenler hem iktidar hem muhalefet.
Sor. Evet.
Biz halkı umursuyor mu ya?
Hiç de umurunda değil.
Neden?
Ya adam cebini şişirdi. Hala emekliyi keriz yerine koyuyor. Keriz yerine koyuyor. Oyu verin bana. Yok SGK primini belediye ödemedi. Onu ödemedi, bunu ödemedi.
Aha.
En büyük vurgunu yapan kendileri.
Kim kendileri kim?
İktidar kim olacak?
İktidar vallahi mı?
Ben mi yaptım? İktidar yaptı.
Bu millet devam dedi, bilmiyorum sen oy verdin mi, destekledin mi?
Ya Allah bu Suriyelilerin belasını versin. Onların bokuna kaldı bunlar.
Ya ama Suriyelilerin kabahati yok. Geldiler, kapıyı açtı.
Önüne gelen, it yatağı gibi önüne gelene kimlik verdiler.
He açtı yani. Kim verdi?
Hükümet verdi, benim verme.
Niye verdi abi, niye?
Ya menfaati uğruna oy alacak ya.
Ha oy alacak diye.
Ha.
Ha.
Nazübillah, estağfurullah götür pastanın büyük dilimini hep.
Ha. E size ne kalıyor?
Bize kırıntı, kırpıntı.
Kırıntılar. <laughs> Ev kendinin mi kira mı?
Benim 5-6 katlı bir adam. Nerede benim babam?
<laughs> 5-6 katlı. Bak gülüyor ya, ne gülüyor bak, yakanı düzeltiyor ya.
Kirada oturuyorum kardeşim.
Kiradayız.
Ha kiradasınız.
Kiradayım baba ya. Yani ama bu ufacık kibrit kutusu gibi bir yer ya.
Eyvah eyvah ne? Az mı iyiymiş ya. Ha.
Ne olacak?
Sen Bursa'da mı yaşıyorsun?
Apartmanda, Bursa'da yaşıyorum. Bursa'ya geldiğim güne lanet olsun.
Niye? Nereden geldin?
Ben Van'dan geldim, geldiğim güne lanet olsun.
Van'a git abi. Van pasaport istemiyorlar Van'a gitmek için.
Gideceğim.
Gidebilirsin.
Gideceğim vallahi en sonu orası zaten.
<laughs> Aha.
Son durak Van olacak.
Aha. Yok, son durak kara toprak.
O Van'dan sonra <laughs> Karatoprak.
Ne iş yapıyorsun? Çalışıyor musun hala emekli olduğun halde? Çünkü ha, yeni oldun ama çalışmaya devam ediyorsun anladım.
Yok bir ay oldu emek oldu. Daha yeni oldu. Yeni oldu. Mecbur edeceğim ya.
Mecbur ha.
Yoksa nerede?
Oy verdin mi sen daha önce bunlara?
Ben buna mı 25 senedir kurulmuş, ben bir oy vermedim, bir 25 sene daha geçse vermem.
Niye vermedin ya? Bak o kadar yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı abicim ya.
Ya ne vereceğim ya? Tabi tabi zaten bunlar yaptı.
Ha.
Bundan önce köprü mü yoktu?
Yoktu değil mi?
Millet diyor nazübillah estağfurullah bu geldi, Müslümanlık geldi. Benim anam 90 yaşında.
Annemin başını açlayan olmadı. Annemin başını açlayan olmadı.
Değil mi?
Evet.
Dün de ben söyledim. Benim annem de öyle.
Yalan. Ha.
Benim anneme de kimse...
Yalandan.
Sizin başınızı açmak isteyen oldu mu şimdiye kadar?
Yalandan. Estağfurullah, neuzubillah. Muhterem vatandaşlarım. Oyu verin bize. KERİZLER veriyor oyu. Basıyor zamı. Basıyor da Allah beter etsin. Allah beter etsin. Bizi bu hallere sürenlerin Allah belasını versin.
Bela okumayalım da yani.
Okuyorum valla.
Bak sonra sıkıntı yaşamayasın biliyorsun röportaj.
Ya alıp götürler götür. Ben vatandaşım ben. Adam mı öldürürüm, terörist miyim? Yok.
Ha, hakkımı kullanıyorum diyorsun.
Hakkımı kullanıyorum ben.
Oy da veriyorum o yüzden.
Ben oy vermemişim, ben ona vermem de.
Hayır anlatamadım. Sonuçta vatandaş olarak gidip oy kullanıyorsun.
Ha, ben vatandaşlığımı yapıyorum, ben devamlı muhalefete veriyorum. Ben iktidara vermedim ki.
Peki muhalefet de ama baksana ya onu da beğenmiyorlar.
Ya adamlar hain.
Muhalefet de mi?
Sen benden değilsen, sen teröristsin, sen FETÖ'sün, sen anarşistsin, sen her şeysin. Ama benden olursan hiçbir şey değilsin. Hadi iyi günler.
Peki teşekkür ederim abi.
Hadi iyi günler. En iyi.
Röportaja hızlı bir giriş yaptık arkadaşlar. Abim çok fena dolmuş. Evet, röportajları izliyorsunuz muhtemelen hem Sen Ne Dersin kanalında hem Sokağın Nabzı'nda hem de benim kanalımda vatandaş çok sert konuşuyor. Ablacığım nasılsın? Gidişatı soruyorum, nasıl gidişat?
Beni ilgilendirmeyecek.
Beni ilgilendirmiyor dedi ya. Abla, evet beni ilgilendirmiyor dedi abla. Vallahi onu ilgilendirmiyorsa acaba başka kimi ilgilendirir? Sorayım mı abicim size? Size sorayım mı? Konuşmak ister misiniz? Gidişatı soruyorum, nasıl?
Çok teşekkür ederiz.
Bu kadar mı? İyi mi gidişat?
Bence güzel.
Tamam peki.
Sıkıntı yok.
Sana güzel ben.
Herkese güzel bence de.
Vallahi emin misin? Vallahi az önce bir abi denk geldi. Fena gürledi yani. Çok fena gürledi.
Ha, güzel.
Aslında sorum şu. Siyasetçiler halkı umursuyor mu? Hem muhalefet hem iktidar anlamında. Umursuyorlar mı gerçekten?
Yani kimin nereden baktığına bağlı bence.
Bir soruyorum sence. Sen bakarken umursuyor görüyor musun?
Tabii ki.
Umursuyorlar bize.
Aynen.
Peki niye bu ekonomi bu kadar kötü? Milli paramız mesela niye bu kadar değersizleşti?
Niye kötü? Yani birçok nedeni var ki. Tek neden siyasetçiye bağlanırsa
Neye bağlayacağız peki? Kime? Mesela Papua Yeni Gine Cumhurbaşkanı'na bağlayabilir miyiz?
bence
<laughs> Ya da Patagonya. <laughs> Kime bağlayacağız?
o sizin espri anlayışınız.
Hayır, espri değil. Sonuçta ülkeyi yöneten bir irade var. Ve halk olarak, vatandaş olarak bunu sormamız gerekiyor vatandaşa.
Tabii ki. Yani bence tabii ki olay sıkıntılı geçebilir bazı zamanlar ama benim gördüğüm kadarıyla halk ne kadar da zorlansa bence iyi gidiyor.
İyi gidiyor, tamam.
Bence iyi gidiyor.
Tamam, sence iyi gidiyor. Genele baktığımız zaman iyi mi?
Genele baktığım zaman da iyi.
İyi, oo.
<laughs>
Bir dakika. Yok. Bak abi diyor ki herkese diyor iyi diyor arkadaş diyor.
Ne diyor?
Herkese iyi diyor. Sıkıntı.
Olabilir canım. Onun gözüne göre öyle olabilir.
Ama yok diyor, herkes için de iyi diyor.
Tamam, o herkes için öyle görüyordur da öyle değil işte.
Sence?
Bak kaç defa şey yaptım burada hiç nerede yayınlıyoruz? Kafa buluyorsunuz bize.
Tamam.
Size var ya bize.
Sokaktaki adam da Sen Ne Dersin kanalında YouTube'da.
Ha.
Biliyor musun?
Ha.
YouTube diye bir şey var.
YouTube bilmiyorum ya. Yaş yetişkini anlarım YouTube'u.
Bilmiyorum YouTube.
Ararız bakarız.
Tamam, teşekkürler, sağ ol, sağ ol.
Ha.
Teyze nasılsın? Ha söyle dur.
Bak onu söyleyeyim.
Söyle.
Ev kiraları böyle haddinden fazla şişti.
Kim bunları denetleyecek?
Denetecek değil, yapan iş yapacak. Onu ya kim sebep oldu?
Denetleyecek ama bir mekanizma olması lazım.
Ha. Mekanizma A işte tepedeki A.
Tamam, niye denetlemiyor?
Ha. İşte sorun işte ben de soruyorum yani.
Tamam işte biz de soruyoruz bunu.
Ev kiraları normale insin. 10, maaş 14, ev kiraları 15.
Sadece ev kiraları mı? Sadece ev kiraları mesela motorin, mazot, doğalgaz.
Ha. Ha, o bilmem ben de işte bu ev kiraları sakat.
Tamam, teşekkür ederim. Ablacığım nasılsın?
<chuckles> Ne, şükür geçiniyor, bilemem.
Geçinebiliyor musun? Tamam. Sen bilemiyorsun.
Herkes el alemi bilmem nasıl oldu.
Sen geçiniyor musun?
Ben geçiniyorum.
Tamam yeter. Boş ver. El alemi o zaman umurumuzda değil. Kim ne yaparsa yapsın. Bana ne diyorsun?
Bana ne, harcamalar çok yapıyorlar. Bu
Senin harcayacak paran var mı?
var.
Ne kadar gelirin aylık?
Aylık şimdi söyleyemem.
Söyleyeyim. Çok, çok tabii doğrusu aman kimseye söyleme. Tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Sorayım mı abicim size? Nasıl geçim, nasıl gidişat?
Sağ ol. Zor.
Zor.
Köprüden aşağı düşüyoruz artık.
Aşağı mı?
Evet.
Ama hani 2023'te çıkacaktık uzaya.
O Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk canlanıp gelirse belki.
Uçacaktık, kaçacaktık. Yok öyle bir şey ihtimal yok ablacığım.
Var var.
Şu şeyi soracağım. Canlanamaz yok. Bir daha bitti biz o.
Bizler canlandırırsak canlanacak.
Yani düşüncelerini demek istiyor. Fikrini anladım ben de.
Yani. He.
Şimdi Atatürk'ün bir sözü var. Her röportajda anımsatıyorum. Diyor ki zorda kalırsanız kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun diyor.
Ama işte biz, sen, ben varım ama çok kişi sineye çekti kendini.
Sineye çekti. Şimdi bugünkü siyasetçilerle ilgili soruyorum.
Yani
Bu siyasetçiler muhalefet de dahil. Halkı umursuyor mu?
şimdi umursayan da var, umursamayan da var.
Nasıl görüyorsunuz peki?
Mesela şimdi şu anda iktidara belediyeyi alan CHP Mustafa Bozbey'le şu anda benim gözümde güzel.
İyi mi gidiyor? Ama da o da göreve gelir gelmez hemen baldızıyla yeğenini göreve getirmeye kalktı.
İyi gidiyor.
Sonra tepkilerden geri çekti falan yani. Biz de eleştirdik ki oy verdik kendisine.
Şimdi tepkilerden çekmişse ne mutlu.
Bir de çekemeyenler, çekmeyenler var.
Bir yanlış. Bir de çekmeyenler var. Daha çok dolduranlar Kızılay'a kadar, şeye kadar her yeri doldurdular. Yani.
Mesela birileri damadını bakan yapmıştı falan.
Yani.
Kimdi sahi o, kimdi o?
<laughs> Siz benden daha iyi biliyorsunuz <laughs> kim olduğunu.
Umudunuz var mı bilmiyorum.
Umudumuz var. İnşallah iyi olacak. Diyorum ki diliyorum Allah'tan.
Biz geldik gidiyoruz. Ben 70'e bir senem kaldı. 70.
70-69 yaşındasın.
Evet. Ama benim
Erdoğan'dan bir yaş küçüksünüz.
torunlarım var. O benim evladım sayılır. Ben ona öyle bakıyorum. Ama evlat bir anneliği kazanamadı bizden.
Teşekkür ederim. Nasılsın? İyi misin?
İdare eder.
He?
Teşekkür ederiz.
Vallahi gidişata paralel soruyorum. Buna paralel, gidişata paralel değil mi? Gidişat nasıl? Ve bizi bu yöneten siyasetçiler, bir de yönetemeyen muhalefettekiler halkı umursuyor mu?
Tamamını umurunda bile değil. Herkes koltuk peşinde.
Değil.
Gidişat daha da kötü. Silahsız istila var. Ülkenin, hayır, silahsız istila var.
Sessiz istila demişlerdi.
Sessiz değil. Silahsız istila var. Türk milletinin uyanması lazım. Son 2-3 yılı var. Son 2-3 yılda da uyanmazlarsa bunun sonu çok iç savaş, Irak, Suriye, Filistin, daha da kötü olacağız.
Şimdi bu senin anlattıklarını bizi yönetenler görmüyor mu? Muhalefet dahil.
Vallahi anlamıyorum. Muhalefetin çok fazla yaptığı yapabileceği bir şey yok ama yani muhalefet de hikaye, hepsi hikaye, tamamı hikaye. Problemlerimiz yüksek, ekonomik çok zor, çok zor.
Geçinebiliyor musun abi? Bilmiyorum, emekli misin değil misin?
Yani iş yerleri desen tamamen açık cezaevi, modern kölelik. Sigara içmeye gidiyorsun, tuvalete gidiyorsun, bilmem neye molaya gidiyorsun, dakikalarla 3 dakika, 5 dakika.
Bak yenge yakanı düzeltti, yakışıklı çıkasın diye.
Aynen.
Demin de bir yenge, kadınlar görüyorsunuz az önceki röportajda da yaka yamuktu. Yenge hemen geldi düzeltti. Siz de hemen düzelttiniz.
Aynen. Türk milletinin son şansı uyanması lazım. Tüm siyasetçileri gözden geçirip hatta artık bu sessiz istilaya, sessiz demeyeyim, silahsız istilaya bir an evvel çözüm bulmaları lazım. Ekonomik olarak çok kötüyüz. Muhalefet, CHP için konuşuyorum. Özgür Özel'i tartışıyorlar. Özgür Özel'i tartışmayın. Kim gelirse gelsin ekonomiden bahsetsinler, hayat pahalılığından bahsetsinler, insanların geçim sıkıntılarından bahsetsinler. Boş şeylerle uğraşmasınlar. Yok İmamoğlu, yok Mansur, yok bilmem ne. Bunlarla uğraşmayın. İktidara gidebilecek, Tayyip Erdoğan devirebilecek, neler yapılabilecek? Tayyip Erdoğan bu ülkenin bütün altını üstüne dinamitlerini koydu, ateşledi. Fitilin artık son damlasına kadar geldi. Patlamak üzereyiz.
Ama bazıları da diyor ki en son yaptığım röportajda bir beyefendi dedi ki
Tayyip Erdoğan bugün Türkiye'de olmasın, Türkiye yerin dibinde idi.
Atatürk gitti, bir şey olmamış. Erdoğan kim ya Allah aşkına? İlkokul mezunu adamı Cumhurbaşkanı yaptılar. 22 yıldır teslim ettiler 100 yıllık cumhuriyeti. Türk milletine buradan izliyorlarsa sesleniyorum, bir an evvel Erdoğan'dan kurtulmalı. Yani sonu ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun Erdoğan ve tamamından, FETÖ'den tamamından, yani bu terör örgütlerinden tamamından kurtulmalı. Ülke tamamen Suriyelileşti. 10 milyona yakın Suriyeli var. Bakın geçenlere, Suriyelilere bakın. Her birinin kucağında 3 tane 4 tane çocuk var. 5 sene sonra ne olacak tahmin edebiliyor musunuz?
En az 40 milyon Suriyeli. Sonra ne yapacaksınız? Kendi ülkenizde zaten şey olduk.
Kendi ülkemizde mülteci olmak istemiyoruz biz artık. Biz kendi ülkemizde mülteci olmak istemiyoruz.
Olduk diyorlar bazıları.
Çok oldu, geçelim.
Evet öyleyiz zaten. Öyleyiz. Şurada çevirin bakın kaç tane Suriyeli var. Savaş varsa onlar nasıl üreyebiliyor ya da nasıl yaşayabiliyorlar? Biz kendimizi düşünelim. Eğer savaş varsa bir yerde ekmekten, yemekten, içmekten kesilir bir insan. Bunlar sürekli çocuk yapıp sürekli ürüyorlar yani. Yarın kendi mahallemizde mülteci konumundayız yani. Yarın başımıza ne geleceğini bilebiliyor muyuz? Bakın her yerde aynı şekilde, her yerde.
Parklara gidemiyoruz, sokaklara gidemiyoruz. Balıklı'ya gidin, sokakta yürüyemezsiniz Suriyelilerden.
Benim çocuğumun geleceğini niye bir Suriyeli alıyor? Niye bir mülteci alıyor? Ne hakkı var buna?
Sınavsız tıp fakültelerine Suriyelileri, öğretmenleri
Bakın internete girip bakın, bütün üniversiteler şu anda sınavsız geçiş için Arap ülkelerinde, diğer 3. sınıf, 4. sınıf ülkelerde reklam yapıyorlar para için. Değer mi buna ya? Bütün emlakçılar aynı şekilde reklam yapıyor. Ne hakkı var ya? Benim ülkemden toprağımı alıp da benim ülkemde, benim vatanımda toprağım bir tane kan dökmeden, savaşmadan toprağı alıp da vatandaşlık nasıl alabilirler ya? Ne hakkı var buna? Yarın bizim çocuklarımızın başına ne geleceğini bilebiliyor muyuz? Hataylı arkadaşlarım var. Hepsi diyor ki Hatay'ın yarıdan fazlası Suriyeli şu anda. Yarın bir savaş çıktı diyelim. Oldu da bir şey oldu. İç savaş çıktı diyelim. Biz Hatay'ı nasıl koruyacağız?
Hatay'ı referandumla aldık.
Hatay, Kilis, Gaziantep.
Hatay'ı referandumla aldık, referandumla teslim edecek.
Gaziantep aynı şekilde, Urfa aynı şekilde. Ne hakları var ya buna? Türkiye'ye gelmiş geçmiş.
Bu arada araya gireyim, çok özür dilerim. Yine Urfa'dan bugün yaptım, yani dün yayınladığım, dün yaptığım röportajda, yayınladığım röportajda Urfalı bir arkadaş denk geldi.
Estağfurullah, buyurun. Hı hı.
Suriyelilerde, özellikle Urfa'da durumu iyi olmayan Suriyeliler ekonomik koşullardan kaçıp Suriye'ye gidiyorlarmış.
Suriyeliler çoktu ama bu hayat pahalılığından dolayı hepsi kaçtı buradan.
Ciddi mi? <laughs> Öyle bir bilgi verdi.
Ya gitsinler zaten, gitsinler.
Olabilir.
Onlar gitse bizim kendi ülkemizin ekonomik durumu da düzelecek. Ya bir Suriyeli'ye sorduğunuz zaman sen bana bakmak zorundasın diyor. Adamlarda böyle bir özgüven var ya. Siz Avrupa'dan evet Avrupa'dan siz diyor paraları aldınız yediniz diyor.
Özgüven değil ya. Pişkinlik bu, pişkinlik.
Bana da
Bizim paramızı vermiyorsunuz diyorlar.
Ya öyle bir şey de var biliyor musunuz?
bakacaksın diyor.
Yani normal mülteci Avrupa Birliği'nden ve işte Birleşmiş Milletler'den gelen bir para var. O paranın büyük bir kısmını devlet alıyor.
Nereye gitti?
Bir kısmını da mültecilere verdiğine dair bir takım bilgiler var.
Nereye gitti?
Aynen.
Nereye gitti? O paralar nerede? Niye bizim devletimizde devlet denetleme kurumu?
Sormak lazım. Bu arada Mehmet Şimşek'in istifa ettiğine dair, istifasının kabul edilmediğine dair söylentiler var.
Fark etmez. Tayyip Erdoğan gitmedikten sonra ülkede hiç kim gelirse gelsin değişen bir şey olmaz.
Niye benim ülkemde devlet denetleme kurumu diye bir yer yok?
27 bin lira maaş alıyorum. 8.900 lira vergi kestiler.
Niye yok yani bunlar?
Mesaim tamamen devlete gidiyor. Haram zıkkım olsun. Cuma'ya 500 araçla giden Tayyip Erdoğan'a zıkkım olsun.
Şuradan çevirin. Kaç kişi bakalım ekonomik durumundan memnun?
Kaç kişi?
Var az önce bir tane denk geldi ya, bir beyefendi dedi.
O muhtemelen
Cengiz Ordu,
Herkesin durumu iyi dedi.
kira alıyordur.
Cengiz'in, Sabancı'nın vesairesinin gidip sen vergilerini affet.
Babadan parası vardır. O yüzden.
Benim 3 kuruş maaşımdaki vergimi kes. Eve 3 kuruş 22 bin lira maaşla eve git.
Nasıl bir saçma düzen bu? Çalışan vergi veriyor.
Haram, haram zıkkım olsun.
Milyon dolar kazanan adamlar vergi vermiyor.
Özellikle Tayyip Erdoğan'a haram zıkkım olsun. Yeter artık.
Araya gireyim tekrar, Erol Mütercimler var. Tanıyorsunuzdur
Çok iyi tanırız.
Evet.
muhtemelen. Erol Bey kendi video YouTube kanalında yaptığı açıklamada Mehmet Şimşek özellikle sizin az önce değindiğiniz konuya tepki gösterdiği için bir takım holdinglerden vergi alınmadığını ve onlara bir takım aflar sağlandığını, bununla mücadele edemediği için istifa ettiği söyleniyor ama kabul edilmemiş ya da geri çekmiş ya da
Ya güzel kardeş.
Ya işte onlar
yalan, bilmiyorum.
Ben
Ne kadar gerçekse bilmiyorum.
artık
muhasebeciyim. ALES'e girdim 88'im var. YDS'de 77'im var. O araştırma görevlisi alıyor Uludağ Üniversitesi. 48 almış, 48 almış YDS'den onu hoca yaptılar.
düşünün yani bu adamlar artık akademikten,
Türkçe matematikten 55 almış. Bu adamlar çocuklara öğrencilik, öğretmenlik, hocalık yapıyorlar. Ülke tamamen soydular, soğudular, bitirdiler. Yani gidişat her geçen gün daha da kötüye gidiyor.
bundan sonra da biz artık uğraşacağız.
Söyleyecek bir şey var mı yok mu diye söyleyeyim. Türk milletinin uyanması lazım. Siyasilere umut bağlarlarsa daha da kötü olacak.
Bir şey soracağım. Yani uyanması lazım diyorsun da ya o kadar çok şey oldu ki uyanması için daha ne olsun?
Daha ne olabilir?
Ne olması lazım? Depremi yaşadık, pandemiyi yaşadık, yaşanan rezaletleri gördük ama hala birileri uyanmıyor. Ne olsun ki daha uyansın?
Vallahi menfaat sahipleri var.
15 Temmuz da var arada tabii yani.
Menfaatçiler var.
15 Temmuz diye bir şey yok bence.
Hayır anlatamadım yani. Sonuçta yaşandı.
Yani tabii öyle bir şey var.
15 Temmuz iki grubun çatışmasıydı.
Sonuçta ona rağmen hala uyanmadı insanlar.
Darbe falan değildi.
Çıkar.
Tamamen 9'da darbe olmaz. Yazık garip Mehmetçiklerin bu kellesini kesip boğazdan aşağı attılar. Yani rezalet.
Olan onlara oldu yani. Başka bir şey değil. Olan ölen halka oldu.
Çok büyük rezalet.
Ölen askere oldu.
Saat
Kadın orada kaç?
Heh.
200 küsür kişi.
9'da köprüyü kapatıyorlar. 15 dakika sonra sakallılar köprüye basıyor. İETT'nin otobüsleriyle 30 otobüsle. Hepsi planlanmış, kurgulanmış.
Düşünün onlara silah dağıtılmış. Hepsi neyse ya çok
O geceki silahlar yok
Neyse
konuşulacak şey var.
piyasada.
o konu 15 Temmuz.
Ne oldu bitti, gömdüler, ettiler.
Bütün şöyle bir söz var. Hiçbir sır sonsuza kadar sır olarak kalmaz.
Aynen.
Evet.
Gerçekler er ya da geç, gerçeklerin açığa çıkmak gibi kötü bir huyu var derler ama aslında iyi bir huydur bu.
Çıkacak. Evet. Evet.
O gece ölenlerin tek sorumlusu Tayyip
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan'dır.
Sağ olun.
Ne söyleyeceğim bakalım söyle.
Abi ben sizi takip ediyorum, çok seviyorum.
Nereden takip ediyorsun bizi?
YouTube'dan takip ediyorum abi.
YouTube'dan takip ediyorsun. İzliyor musun sen bizim video?
Evet abi. Evet abi izliyorum.
Ama sana biraz ağır o videolar be güzelim.
Abi shortlarınızı izliyorum abi.
Ha, shortlarımızı izliyor. Short kısa yani, kısa.
Aynen.
Short ne demek? Kısa demek.
Aynen.
Kısa de.
Kısa videolarınızı izliyorum.
Okula gidiyor musun?
Evet abi gidiyorum.
Ne olacaksın büyüyünce?
Ama abi şu andaki isteğim böyle mühendis.
Ha. Mühendis.
Aynen.
Tamam, mühendis ol ama mühendis olmadan önce ne olman lazım biliyor musun? Ben kulağına söyleyeyim. İnsan olman lazım. Ne olman lazım?
Adam olmam lazım.
Adam, insan. Tamam mı? Adam olursan, insan olursan her şey olursun. Teşekkür ederim.
Lazım.
Dikkat et kendine.
Bizim abonemizmiş. Baklava almışsınız, afiyet olsun.
Sağ ol.
Kaç para baklavayı, ne kadar verdiniz?
Hediye.
Ha, hediye.
Baklavacılar benim tanıdığım.
Ha, baklavacılar tanıdıkmış. Herkes sizinki <laughs> kadar şanslı değil o zaman.
Yani.
Ya gidişat soruyorum. Nasıl ablacığım gidişat?
Berbat.
Berbat. Peki şu soruya paralel bir şey soracağım.
Görüşmek üzere, kolay gelsin. Sorma.
Bu siyasetçiler halkı umursuyorlar mı? Neden? Ablacığım nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Ekonomiyi soruyorum.
Kimmiş bu?
YouTube'da.
Evet.
YouTube'da ekonomiyi soruyorum. Nasıl ekonomi?
Ya benim için iyi ama başkaları için iyi değil.
Ha, bütün mesele bu, biliyor musun?
Neden biliyor musunuz? Ben kirada oturmadığım için 12 bin lira eşimden dul maaşı alıyorum.
Ha ablacığım. Evet.
O bana yetiyor. Neden yetiyor?
Aha. Aha.
Oğlumun evinde oturduğum için 1+1'de.
Gel şöyle, şöyle gel.
Eğer şey olsa,
Şöyle, şöyle ha.
eğer kira ödemiş olsam açım.
Evet.
Çünkü 12 bin lira, benim orada 1+1'in kirası 11 bin lira.
Hı-hı.
1000 lirayla nasıl geçineceğim ben? Benim için sorun değil ama çocuk okutanlar ve kirada oturanlar için çok zor bir durum.
Dinleyin arkadaşlar, dinleyin.
Bak şunu aldım 100 liraya.
Ne bu ablacığım?
Kardeşime gidiyorum, tavuk aldım 1 kilo 89 lira, fazla geldi 1 kilodan.
Tavuk aldım 100 lira. Ha.
Yani benim için hava hoş ama başkaları için maalesef hoş diyemeyeceğim. 89 lira baget.
89 liraymış ama 100 liralık almış.
Ha, biraz fazla geldi, bölmeyin dedim.
Aha, 100 liralık. Tavuk aldın. Hediye götürüyorsun.
Evet. Kız kardeşime.
<laughs> Pirzola.
Pirzola mı? Vallahi 700 lira mı ne pirzolanın kilosu?
En son ne zaman yedin pirzolayı?
3 ay evvel yemiştim.
Bayramda yemişsindir.
3 tane aldım böyle Balıklı'da 3 tek tek böyle hani oluyor ya, ne deniyor ona? Böyle 3 parça yani, 3 tane küçücük.
Aha, anladım, 3 parça aldın ha.
Ha, 75 lira mıydı? 80 lira mıydı?
3 ay önce, şimdi daha pahalı. Şimdi ablacığım varılmıyor değil mi?
Şimdi etin yanına varılmıyor.
Uzaktan bakıyorsun, selam veriyorsun böyle.
Evet, aynen.
<laughs> Şimdi ablacığım bu siyasetçileri soruyorum.
Evet, aynen öyle.
Bunlar halkı umursuyorlar mı? Hem iktidar hem muhalefet. Umurunda mı? Sen umurunda mısın onun? Bu geçinemeyenler umurunda mı?
Yani ben kendim adıma değil de devlet şey yani adına şey yapamıyorum.
Ne? Ne diyorsun abicim?
Yani geçim sıkıntısı yaşıyorlar ama maalesef bir de gözlemlediğim şu ki AVM'ler tıklım tıklım dolu, iyi ki paramız yok diyorlar. 150 lira bir hamburgere veriyorlar.
O da nasıl oluyor diyorsun.
Bilemiyorum.
Şimdi
Herkes şeysini yani paramız yok diyorlar.
lüksünden eksik kalmıyor diyorsun.
Aynen öyle, bir hamburgere.
Şimdi şöyle bir bilgi verebilir miyim? Bursa'nın nüfusu 4,5 milyon hemen hemen. 4,5 milyonun 1 milyonunun durumu iyi olsa 1 milyon kişi o AVM'ler dolar ya.
Herkesin durumu bir değil ki.
Geriye kalanlar peki, geriye kalan?
Bir fincan kahveye Kozahan'da 70 lira veriyorsan ben 70 liraya 2 paket alırım, 200 gram kahve 2 ay içerim.
Gelin böyle, gelin, gelin böyle.
2 ay içerim.
Tamam. Abla ben teşekkür ederim ablacığım, tekrar söylüyorum.
Teşekkürler, iyi günler.
O AVM'leri dolduran 1 milyon fazla durumu iyi olanlar varsa geriye kalan 2,5 milyon var.
Nerede çıkacağız? Evet, onu maalesef.
2,5 milyon var.
Maalesef.
Teşekkür ederim ablacığım. Sokaktaki adam YouTube'da gidişatı soruyorum.
Buyurun.
Gidişat nasıl? İyi günler abla.
Gidişat nasıl olacak? Çok kötü. Her günden güne gün geçtikçe fakirleşen bir ülke olduk.
Aha.
Hakikaten çok herkeste bir sıkıntı.
İşte fakir gene fakir, zengin veriyor 1000 liraya bir lahmacun yiyor.
Yani bizim evde evet yani zengin zenginle de şu anda
Ablacığım bak Sayın Erdoğan var orada, görüyor musun? Diyordu ki fakir neden fakirdir diyordu. Biliyor musun?
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Evet, iyi niyetinden fakir.
Niçin fakirdir? <laughs> Yok.
<laughs>
Çalmasını bilmediği için diyordu.
Evet.
bilmediğinden ve dürüstlüğünden
Allah dürüstlükten ayırmasın.
Zengin niye zengindir? Zengin niye zengindir o zaman?
Çalmasını iyi becerdiği için zengindir.
O malı, çoğu da mirasa konmuştur, o şekilde zengindir ya da çalmıştır.
şu anda ülkecek şu hale geldik. Evimizde misafiri bile ağırlamaya korkar olduk. Özellikle bizim orası normalde çok misafir ağırlamayı seven bir kesim Mustafa Kemal Paşa.
Neresi? Ha, Kemalpaşa'dan geldiniz.
Evet, Kemalpaşa'dan geldik.
Ha.
Normalde biz böyle alışmışız sürekli eskiden.
Aha.
5 çeşit pasta yaparız, börek yaparız, yemek ayrı.
Şimdi
Şimdi vallahi herkes bana diyordu, yani önüme gelen bütün arkadaşlarım kahve içmeye buyur gel. Bana çok ters geldi, uzun sürede ters geldi. Çünkü sürekli biz düzgün misafir ağırlayan aileyiz ve artık bugün dedim ki biz bile insan ağırlayacak durumda değiliz yani. Şu anda kahve içme muhabbeti bana bile mantıklı geliyor açıkçası.
kahvenin 40 yıl artık hatırı falan kalmadı.
Yok, sade yani bir kahve. Birbirine tok gideceksin, evinde ne yersen ye, yağ sür istersen.
Kahve de pahalı ya.
Kahve de pahalı ama yaptığın diğer masrafların yanında en ucuzu o kalıyor, küçücük bir fincan.
Anladım abla. Ablacığım şimdi sorun buna paralel şöyle. Bu bizi yöneten siyasiler, İktidar ve muhalefet dahil.
Evet, kesinlikle.
Sizi bizi umursuyor mu? Halkı umursuyor mu?
Umursamıyor, kesinlikle.
E ne olacak peki, biz bunları niye seçiyoruz?
Onlar, ben zaten hiç böyle oy vermek bile istemiyorum. Aykırı konuştuğum zaman şey ilan ediliyorum, nasıl diyeyim? Hiçbir zaman zaten AK Parti'ye oy vermedim.
Hainsin.
Vermediğim zaman, yani ona aykırı konuştuğumda putperest, CHP'li sürekli hakaret işitiyorum aslında.
Hainsin, PKK'lısın, FETÖ'cüsün.
Kesinlikle aslında bir parti tuttuğum da yok işin doğrusu.
İşte gel.
Çay simit diyerek geldiler, çayımızı simidimizi de çaldılar.
Ya geldi al.
O da gitti.
Ne?
Çay simit diyerek geldiler, çayımızı simidimizi de çaldılar.
Bu arkadaş bizim röportajlara sürekli giriyor. Bak yine dayanamadı, girdi.
<laughs> Evet.
<laughs> Yine dayanamadı. Ablacığım şimdi niye AK Parti'ye oy vermedin? Dur. AK Parti'ye niye oy vermedin? Bak o kadar hastane yaptılar, yol yaptılar, havaalanı yaptılar, tünel yaptılar.
Vallahi bir işe yaramıyor. Ne işe yarıyor abi? Biz Allah aşkına çocuğumuzu daha bu yaz, koca yaz oldu. Bir güncük denize zor götürdüm. Günü bire.
E götürme be.
Günü bire. Yani benim de evladımın canı var biliyor musun? Ben olmasa, çoluğum çocuğum olmasa zaten hiç gezmem. Şuraya geldim hiçbir şey harcamadım. 1000 lira para harcadım bugün. Hiçbir şey harcamadım. Yol parası da dahil. Yani bir yere girip bir yemek dahi yemedik.
Gel konuşmak ister misin?
Yani ben oy vermedim. Vermediğime de çok memnunum. En azından vicdanım rahat.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Röportajlar yapıyoruz biz sürekli. 3 tane kanalımız var.
Evet. İzliyorum ben zaten.
Sokağın Nabzı, Sokaktaki Adam. Bu video Sokaktaki Adam'da yayınlanacak.
Evet, evet, evet izliyorum.
Bir de SND var. AK Partililer denk geliyor. Nasıl küfür ediyorlar? Sansürlüyoruz ister istemez. Seslerini kısıyoruz.
Evet.
Çok pişmanlar, çok pişmanlar. Ben de buradan bir kez daha anımsatıyorum.
Pişman olsun. Benim çevremde bir sürü komşum vardı, inanır mısınız? Balkona ben artık bir şey için çıkamıyordum. Uzaktan AK Parti kavgası yapıyordu. Şimdi bana AK Parti'yi kötülemelerinden bıktım. Bana AK Parti'yi kötülemelerinden bıktım. Ben gerçekten hepsi böyle kanını kessen AK Parti akardı o derece.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Şimdi ben artık o AK Parti'yi dinlemekten bıktım. Kendi benden beter durumda.
Neyse şunu yapmayalım ama arkadaşlar, pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyelim. Çünkü onların oyları kaderimizi belirleyecek. O yüzden küstürmeyelim kimseyi diyorum.
Evet. Tabii ki.
Ablacığım bitiriyorum, senle bitiriyorum, yanımda dur. Arkadaşlar gidişata paralel sordum. Bu siyasetçiler, siyasiler, muhalefet dahil bizi umursuyor mu? İşte duydunuz, umursamıyorlar, umursamıyorlar, gerçekten de umursamıyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle umursamıyor. Kesinlikle umursamıyor.
Onlar kendi dertlerine düşmüş.
Evet.
Mehmet Şimşek istifa etti mi, etmedi mi, şu mu bu mu?
Saçma sapan gündemlerle işte şey oyalıyor insanların.
Mehmet Şimşek zaten kendi kafasına karar veremiyor. Erdoğan ne derse onu yapıyorlar bütün bakanlar.
O, tabii ki ya. O zaten hepsi kukla.
Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Söyle de abone olsunlar.
Mutlaka kanalımıza abone olun. Çok güzel takip edin. Ben çok severek takip ediyorum. Hep çok memnunum röportajlarınızdan.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Halkın nabzını yoklamaya devam edin.
Oo, canavar gibi ablamız var ya, teşekkür ederim.
Takipçiniziz. Kesinlikle.
Sizler de kimse beğenmek, paylaşmak zorunda değil ama paşa gönlünüz, prenses gönlünüz bilir. Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.